Mümin, Müslim üzerinde duralım. Bunlar çok önemli kavramlardır. Biz insanları kategorize etmiyoruz genelde. Müslümandırsa tamamdır diyoruz. Ama Rabbim insanları kategorize etmiş. Kategorilere ayırmış. Bedevilerden bir kısmı, yani Allah Resulü döneminde şehir dışında yaşayan insanlara bedevi deniyor. Hani biz köylü şehirli diyoruz.
Bedevi hocam, bedevi dediğin ne anlama geliyor?
İşte müsaade etsen anlatacağım.
He.
<laughs> Zaten onu anlatmaya çalışıyorum.
He.
Bedevi yani şehir dışında yaşayan insanlar diyelim. Biraz daha kültür görmemiş, kaba saba tarzında, biraz daha cahil vesaire. Bunlar geliyorlar, Peygamberimize diyorlar ki ya Resulallah biz de mümin olduk. İman ettik, mümin olduk. Cenab-ı Mevlam Kur'an'da Peygamberimiz de onlara uyarı gönderiyor. Diyor ki siz mümin olduk demeyin. İman henüz boğazınızdan aşağı inmedi. Müslüman olduk. Müslüman oldunuz. Bakıyoruz iki kavram önümüze çıkıyor. Biri mümin, biri Müslim. Bunlar toplumda pek dile gelmez. Yani mümin misin, Müslim misin? Yani ikisi bir arada gider. Genelde biz bunları çok fazla ayırt edecek bir şeye sahip değiliz. Bilgiye sahip değiliz ama çok çok ince bir noktadır ve ayrılması da gerekiyor. Bugün Türkiye toplumunda denir ki %98'i Müslümandır denir. Ama Türkiye'de nereden baksan %50'nin üstünde, yani %70-80 kadar küfre hizmet eden var. Dinden habersiz olarak yaşayanlar var. Hani diyelim ki %98 Müslüman ama bunun %80'i gayrimüslim kafasında farklı bir kategoride yaşıyor. Bu bir gerçek. Mesela Cuma'da Cuma namazına giden yaklaşık 10 milyon insan var. Yani bu ne demektir? 100 milyona yakın, 80 milyonun içinde 10 milyon 7 kişi camiye gelmiyor. Bu ne demektir? Ciddi bir rakam. %10-15'lere tekabül ediyor. %85'i açıkta. Oruç tutmayanlar herkese böyle, dine saldıranlar herkese böyle. Adamın kimliğinde Müslüman ama dine düşmanlık da edebiliyor. Bunlar Müslüman kategorisi. Bir insan Müslümanım dedikten sonra sen onun Müslümanlığını kabul edeceksin. Yani yok illa sen Müslüman değilsin deme şansına sahip değiliz. Veya kelime-i şehadet getirdi, namaz kıldı, oruç tuttu, gördün. Yani İslami bir işaret, emare var üzerinde. Ona Müslüman diyeceksin. Öte türlü yani yok efendim sen busun busun hesabını yapma şansına sahip değiliz. Ancak kirli işler yapıp da bununla beraber namaz kılan insanların müminliği tartışılır. Yani mümin Müslümandan çok çok azdır. Müslüman var ama ona hakiki manada iman eden, Allah'a hakiki manada, Allah'ın iman edin esaslarına, Allah'ın iman esaslarına riayet eden insanların sayısı maalesef bizim toplumumuzda gerek hangi nokta olursa olsun bunlar çok azdır. Ve Cenab-ı Hak Kur'an'ında bazen Müslümanlar, bazen müminler diye hitap eder. Demek ki ayırıyor Cenab-ı Hak. Müminler, müminlerin özellikleri, müminlerin vasıfları gibi böyle birçok etkenler vardır. Müslüman desen herkes Müslüman olur ama mümin dediğin zaman o kaliteli. Yani bir tezgahta çırak var, bir de usta var. O ustaların sayısı da azdır. Bir tane usta olur, 10 tane çırak olabilir. Öyle düşünebiliriz. İmanın esaslarına baktığımızda Allah'a iman. Bu çok önemli bir nokta. Allah'a hangi ölçüde iman? Allah var, kabul. Ama her şeyi gören, her şeyi gözetleyen, yaratan, eden, rızık veren, nefes veren, doğumumuzdan ölümümüze, ölümümüzden akıbetimize kadar her şeyi belli bir denge ve kural içerisinde kontrol eden, her şeyin kontrolü kendi elinde olan bir Allah'tan bahsedebiliyorsak, o zaman biz müminlik sıfatında konuşabiliriz, müminlik yarışında yarışabiliriz. Müminliğe baktığımız zaman Allah'a iman, meleklere iman, iman kitaplara iman, peygamberlere iman, ahiret gününe iman, öldükten sonra dirilmeye inanmak gibi bir şeyleri, bunları hayrı ve şerri Cenab-ı Hak bize zaten Kur'an'ında bize belli ölçülerde anlatmış oluyor. Şimdi Allah'a iman noktasında bu toplum gerçekten Allah'a iman etmiş mi? Toplumun büyük çoğunluğu, ekserisi maalesef Allah'a iman noktasında zayıfız. Yani bir yanlış yaptığımız zaman eğer tüylerimiz kabarmıyorsa, bir yanlış yaptığımız zaman vicdanımız sızlamıyorsa, bir yanlış yaptığımız zaman utanmıyorsak, yüzümüz kızarmıyorsa, umursamıyorsak demek ki inandığımız bir Allah'tan bahsedemeyiz. Eğer sen gerçekten Allah'a iman etmiş isen Allah'ın kanunlarına da iman etmen lazım. Allah'ın emirlerine de iman etmen lazım. Ve bunların noktasında herhangi bir itirazın da olmayacak. Kişi Allah'tan razı mı değil mi? Biz hep birbirimize deriz, Allah senden razı olsun. Ufak bir menfaat elde ettik mi? Birisi bize küçük bir ikramda bulundu mu hemen ilk sözümüz Allah senden razı olsun. Aslında bu söz de çok doğru bir şey değil. Allah'ın ismini her yerde, her şeyde meze yapmak doğru bir şey değil. Öyle adama Allah razı olsun de ki o da Allah'tan razı olmuştur. Ama biz bugün bir tefeci bize bir çay ısmarlasa vay Allah razı olsun. Bir tefeci birisine yüklü bir para bindirmiştir. Örnek 100 bin lira bindirmiştir. Hadi diyor ben 10 bin lirasını kırdım. Millet vay Allah senden razı olsun. Ulan zalimdir bu. Yani 10 bin lira almıştır, 100 bin lira demiştir, 1'e 10 katlamıştır, onda birini kırmıştır, %800 Zarar vermiştir. O ikramından dolayı vay Allah senden razı olsun. Bunun gibi yani sadece tefeciden şey değil, aklımıza ne gelirse gelsin küçük menfaatleri yakaladığımız yerde bakıyoruz birbirimize Allah razı olsun, Allah razı olsun diyebiliyoruz. Adam sakız alacak, işte bozuk yerine bir yerine 1,5 lira verdi. Neyse küçük rakamlar, vay Allah razı olsun. Kardeş bu gibi sözler çıkarlarımıza, menfaatlerimize alet olduğundan dolayı Allah'ın rızasını peynir ekmek gibi harcamak kesinlikle ve kesinlikle doğru değil. Karşı taraf Allah'tan razı mı? Bu çok önemli. Allah kimden razı olur? Allah kendisinden razı olandan razı olur. Bu çok önemlidir. Sen gerçekten Allah'tan razı mısın? Ha, gerçekten Allah'tan razıysan zaten Allah'a iman etmişsin. Adam namaz kılmıyor. Namaz kılmayan bir adama vay Allah senden razı olsun dediğimiz zaman yani Allah'ın rızasına zulüm yapmış oluyoruz. Namaz kılmayan adam eğer Allah'tan razı olsaydı namazını kılacaktı. Ya Rabbi yani ben yerim, içerim, eğlenirim, bu ölçülerde senden razıyım ama namazını reddediyorum. Namazını kılmıyorum. Yani o Allah'ın emir ve nehileri noktasında tembellik eden, yapmayan, hele bir de karşı duran insanlar Allah'ın rızası, Allah'tan razı değiller. Bunu neye vurarsan vur. Zekatından çalan kişi, namazından çalan kişi, ibadetinden çalan kişi, yalan söyleyen kişi, iftira eden kişi, Kur'an'ın ayetlerindeki haramları işleyen kişi. Aklımıza ne gelirse gelsin, ne kadar çoğaltırsak çoğaltalım, bunları gönül rahatlığıyla yapan kişiler Allah'tan razı değiller. Ha, biz insanız nihayetinde. Yanlışımız olabilir. Ama o anda ya Rabbi ben kendi kendime incittim, kendimi incittim, Allah'ım seni incittim, özür dilerim, geri döndüm, tövbe ettim dediği zaman ha, bu insanda bir Allah rızası vardır. Yani Allah'tan razıdır. Allah'ın vermiş olduğu emirleri uygulayabilecek bir imana sahiptir. Bu kişi Allah'tan razıysa zaten sen desen de demesen de Allah ondan razı olur. Allah razı olsun hesabını yapıyoruz ya. Bir de dua avcılığına çıkıyoruz. Allah'tan kendimiz isteyemiyoruz. Yüzümüz yok. Bedava cihetinde Allah bize torpil yapsın, Allah bizden razı olsun hesabına insanlardan dua bekliyoruz. Şimdi birbirimizle dualaşmak önemlidir. Bize dua buyurun. Hani bir karşılıksız ilişkilerimizde, karşılıklı ilişkilerde dua beklemek büyük bir hatadır. Maalesef bu toplum bunu yapıyor. Adam diyor ki gömlek 100 liradır. Hele önüne bir de bir hoca çıktıysa, bir de molla çıktıysa, bir de talebe çıktıysa, bir de fakir çıktıysa, bir de dul çıktıysa, hani böyle güya duası kabul olunur cinsten birileri, mazlum birileri çıktıysa, adam 100 liralık gömleği ya diyor sana işte 90 lira yaptım, bize dua et ha.
Şimdi sen orada duruyorsun. O adam da işin farkında değil. Tamam diyor, dua edeceğim. Bazen insanlar bunu da yapıyor. İşte biz Kabe'ye gideceğiz. Kabe'de isim yazıyoruz. Bunlara dua edeceğiz. İşte Kabe'de dua etmek 50 lira. Hem Kabe'de hem Medine'de dua etmek 100 lira. Hesap numaramız bu. Dua isteyenler bu hesaba para yatırsınlar. Bu da var. Vatandaş giriyor, ha bu Kabe'ye gidiyor, Kabe'de bana dua edecek. Benim adım şu, yatırdım bu. Anneme, babama, teyzeme, dayıma işte 20, 50 lira yerine 500 lira gönderdim, 10 kişilik liste attım. Bunlar için dua edin. Dua sektörü de var. Veya bazen biz alışverişe gideriz, adama deriz ki işte örnek peynir alacağız. 180 liradır. Örnek, ya sen bunu 150 lira say, ben sana dua ederim. Ne yaptın sen? Duanı sattın. Allah'ın rızasını sattın. Yani basit şeyler değil bunlar. Tabii biz kendi kendimize espri manalı konuşuyoruz. İki tane ekmek ver sana dua ederim. İşte çoluk çocuğuma şu parayı ver sana dua ederim hesabını yaparaktan insanlar duayı parayla değiştiriyorlar. Bu gibi durumlar bu toplumda var. Üzgünüm. Her zaman karşımıza çıkıyor. Üç kuruş bir ikram ediyor sana. Bize dua et ha diye şartlıyor da. Bunun edeceği dua da kabul olmaz. Senin o vermiş olduğun ikram da ikram olmadı. Niye karşılığını bekledin? Duaya muhtacız. Baktık ki yolda yürüyen birisi zorlanıyor. Mesela hiç ona çaktırmadan ya Rabbi buna kuvvet ver, güç ver. Dua budur. Onun ruhu duymayacak ve ondan menfaat elde etmeyeceksin. Gittin, örnek veriyorum, peynir aldın. Adam sana hoş bir muamele yaptı. Teşekkür ettin, çıktın. Kaliteli, dışarıda ve pazarlıksız. Allah'ım sen bunun işlerini bereketlendir. Hoş adamdı. Yani menfaatimizin bittiği noktada dua başlar. Ama maalesef dualarımızı da menfaatlerimize aracı ettiğimiz zaman bu sefer ne oluyor? Allah'ın duasını bile paraya çevirmiş olabiliyoruz. Allah'a imandan bahsediyoruz. Eğer biz hakiki manada Yüce Rabbimize iman etmiş isek, nefes alıp verdiğimiz her daim Rabbimizin bizi gözetlediğini biliriz bir. Bize vermiş olduğu bu donanım, bu nimet, bu ayetler, bu imkanlara karşı Rabbimize karşı sürekli borçlu olduğumuzu biliriz. Bu da bizim imanımız gereğidir. Yani her noktada, her yerde, her zaman Allah'la beraber yaşayabilecek bir ruh kişi taşıyabiliyorsa bu insan Allah'a iman etmiştir. Yarını düşünüyor. Ben yanlış yaparsam bunun hesabını çıkarırım. Rabbim benden incinir, Rabbimi incitirim. Rabbimin rızasını kaybetmekten korkarım diyecek bir insan gerçekten Allah'a iman etmiştir. Ama bazı insanlar da var, Hocayı kendisine endeksli kılar. Başımıza geliyor. Hoca böyle et. Hoca ben geleceğim falanca kişi getireceğim, sen böyle konuş. Hoca şöyle konuşmasan böyle konuşsan olmaz mı? Hoca cübben böyle olsun. Hoca camide şöyle yap falan filan. Yani kendi çizgisine göre bir hoca oturtturuyor bu adam. Ve peygamberin hadisleri, sünnetleri gereği de peygamberin de işine gelenlerini arıyor, işine gelmeyenleri atıyor. Ona göre de bir peygamber oluşturuyor. Efendime söyleyeyim, bir de kendine göre bir Allah oluşturuyor. Allah dedim mi böyle olur hesabını yapıyor. Bu insan kendisi zaten Firavun olmuş. İnsanları, hatta haşa Allah'ı bile kendi ölçülerine göre endeksleyecek, uygulayacak bir Allah anlayışına sahip. Bu adama sen ne kadar müminim derse desin, bu insan asla ve asla iman etmemiş. Namaz kılıyor olabilir. Bak, İslam'la imanı birbirinden ayırmak için ben bunu söylüyorum. Kişi namaz kılıyor olabilir, oruç da tutuyor olabilir, Müslüman da görünüyor olabilir, hacca da gidiyor olabilir. Ama şu çizgilerde Allah'ın o yücelik noktasında eğer pazarlıklı bir ruha sahip ise o insan Allah'a iman etmemiştir. Müslümandır ama mümin değildir. Bizim özellikle iman noktasında yani beklediğimiz nokta şu, kişide şuur ve bilinç olacak. Farkına varacak. Nasıl bir Allah, nasıl bir kudret, nasıl bir güç, nasıl bir iktidar, nasıl bir egemenlik, bunu kavradığımız zaman zaten otomatikmen mümin oluruz. Ama maalesef toplum bundan uzaktır. Yani Allah'ı böyle nasıl söyleyeyim, işte istediğin zaman veren, aldığı zaman da sitem edebileceğin, haşa alıp satabileceğin, onun yeryüzüne göndermiş olduğu kural ve kaideler, Kur'an olsun, din olsun neyse, onlar üzerinden prim yapabilen, alışveriş yapabilen, değer kazanabilen, dini satabilen, Kur'an'ı satabilen insanların yaşadığı bir dünyadayız. Bu insan 40 bin sefer dese de ben Allah'tan razıyım, Allah'tan razı değil. Allah ondan razı olur mu? Allah ondan asla razı olmaz. Bu rıza konusunu konuştuk ya. Sen Allah'tan razı değilsen Allah senden razı olur mu? Bu kadar. Ama biz peynir ekmek gibi her zaman söylüyoruz. Birilerine sürekli Allah razı olsun hesabını yapıyoruz. Meleklere iman noktasına gelince, yani zaten Allah'a imanı açabileceğimiz kadar açabiliriz. Nefes alıp verdiğimiz noktalarda, yaşadığımız her yerde Allah'ın bizim üzerimizdeki hükümranlığı, yaşamamız, ölmemiz, verdiği nimetler, yeryüzünü sofra etmesi, bizi sağlıklı kılması, akıllı kılması, bizi muhatap alması bile başlı başına bir güçtür, başlı başına bir değerdir. Yoksa Allah seni yaratırdı, seni muhatap almazdı. Ama Allah yarattığı her varlığı muhatap almış. Yani önüne ne çıkarsa çıksın. Ot, bitki, saman, çöp, hayvan.
Kurt, kuş ne desen de Allah her birini muhatap almış. Ama bunlardan ziyade insana bir bilinç vermiş. Bilinç eşittir sorumluluk. Bilinç eşittir din. Bilinç eşittir iman. Bilinç eşittir yaşam. Bilinç eşittir insanlık. Bunlar varsa insan insan oluyor. Yoksa öte türlü Cenab-ı Hak insanı yine kategoriye ayırıyor. Biz insanı en güzel surette yarattık. Sonra onu aşağıların aşağısına çevirdik ayeti. İnsana o kadar modern, akla hayale gelmez bir donanım vermiş ki, şimdi biz suyun içindeyiz, suyun ne olduğunu bilmiyoruz. Oksijenimiz var, oksijenin ne olduğunu bilmiyoruz. İmkanlarımız var, imkanın ne olduğunu bilmiyoruz. Havayı kime soracaksın? Havayı havasız kalana soracaksın. Ne kadar büyük bir nimet olduğunu. Bir kişi çok çok zengin, hastaneye yatırıyorlar, nefes darlığı çekiyor. Özel hastane. Buna oksijen bağlıyorlar. Bir hafta sonra diyorlar ki senin borcun işte 250 bin lira. Günlüğü 50 bin lira. Yüksek bir rakam. Bu adam faturayı duyunca ağlıyor. Gülüyorlar buna. Ya kardeşim bak, sen multimilyarder sahibisin ama 250 bin lira senin için bir şey değil. Bak sağlığına da kavuştun. Niye ağlıyorsun? Ya diyor ben insanların ürettiği hava, ki o da zaten Allah'ın yarattığı havadan hava oluşturuyor oksijen. Diyor insanoğlu bana diyor 5 günlük bir hava verdi. 250 bin lira aldı. Ya ben doğduğumdan bugünüme kadar Allah'ın havasını almışım, vermişim. Hiç hesap yapmamışım. Hiç değerlendirmemişim. Hiç şükür etmemişim. Oysa yokluğu, varlığı yokluk sahibine sormak lazım. Gece nasıl geçer hastaya sormak lazım. Efendime söyleyeyim, ışığı karanlıkta karanlığa sormak lazım. Ne büyük nimet. Bir tane delikanlı, ayakları sakat. Elektrikli sandalyeye mahkum. Tekerlekli sandalyeye. Bir gün bir yerde misafir, evin hanımı oğluna diyor ki, oğlum diyor, kalk şu kapıyı bir aç. Anne yapamam edemem işte şöyle böyle sen git falan filan bir sürü sitem. O tekerlekli sandalyeye mahkum olan diyor ki, sen bir bilseydin gidip kapıyı açabilmenin ne kadar lüks bir şey olduğunu böyle itiraz etmezdin. Bana sor. Bana deseler kapıyı aç, ben dünyalarımı veririm. 10 metre yürüyebilmek ne kadar büyük bir nimet. Ama yürüyoruz. Nerede şükrümüz? Nefes alıyoruz. Nerede şükrümüz? Yiyoruz, içiyoruz, eğleniyoruz, geziyoruz, tozuyoruz. Allahsız bir yaşam. Farkında değiliz. Nerede şükrümüz? Bütün bunların sahibinin Allah olduğunu bilebilecek bir imana sahip olsak, işte o zaman hayatımız hayat olur. Teşekkür etmesini biliriz Allah'a. Adam isyan ediyor, itiraz ediyor. Halbuki onu alacaksın. Hava sıcaktır az bir şey terliyor. Üf püf. Allah bir de ağızları da bozuk. Allah böyle bir nefesle üflese diyorlar. Yani inanılmayacak bir edebiyatları da var.
Allah bizi görse gözetlese diyorlar. Yani az bir sıcaktan kişi bir bakıyorsun Allah'ı sorumlu tutuyor. Soğuk kalıyor, Allah'ı sorumlu tutuyor. Efendim kendi kararsızlığından, istikrarsızlığından dolayı yanlış bir şey yapıyor, Allah'ı sorumlu tutuyor. Allah'tan razı olan yok. Yani o ölçüdeki düşünen insanlar Allah'tan hiçbir zaman razı değiller. Allah'a gereği gibi iman etmemişler. Ben sana bağ bağışladım oğlum, bağ bağışladım. Geldim bir salkım üzüm istedim, sen vermedin. Vermedin. Derler ya, babası oğluna bağ bağışlamış. Oğlundan bir salkım üzüm istemiş, oğlu da sitem etmiş. Baba çok oluyorsun demiş. Biz böyleyiz. Allah bize bağ vermiş, gülistan vermiş, gül vermiş. Vermiş de vermiş. Bir namaz ister, o da kendi çıkarımız için yapmayız. Bir iyilik ister, yapmayız. Her şeyi onları da Allah'a atar. Ondan sonra Rabbim bizden razı olsun deriz. Ondan sonra Allah'a iman ettiğimizi söyleriz. Bir Allah'tan bahsederiz, Allah'ımız vardır deriz vesaire. Veya bazen Allah bizim Allah'ımızdır deriz. Kendimize bağlarız. Var o şekilde. Bazı tarikatlar, cemaatler, Yahudiler, Yahudi düşüncesinde olanlar Allah bizim Allah'ımızdır diyor. Cenab-ı Hak insanlığın Allah'ıdır, bütün varlığın Allah'ıdır, alemlerin Allah'ıdır. Biz Allah'ı dahi haşa kendi tekelimize alacak bir zihniyetteyiz. Bu insan Allah'a iman etmiş mi? Etmemiş. Allah Rabbül Alemin buyurur, alemlerin Rabbi olduğunu buyurur. Yok, sen sadece bizim Rabbimizsin, başka birine iş yapamazsın hesabını getiren bir zihniyet var. Kıymetli dostlar, konumuz Allah'a iman, Allah'tan rıza noktasındaydı. Rabbim bize şuur ve basiret versin. Salih, kamil, güzel, bilinçli ameller nasip eylesin. Ömrümüz bereketli olsun. Bayramdayız. Bayramımız tekrar tekrar mübarek olsun. Rabbim nice nice güzel zamanlarda bizleri tekrar buluştursun. Yüzümüz gülsün. Ölmüşlerimize rahmet olsun. Cümlemize sağlık, sıhhat ve afiyet olsun inşallah. Amin. Velhamdülillah.